Evet, daha önce adi nokta komşuluğunda seri çözüm aradık. Yani y2 üssü artı px çarpı y üssü artı qx çarpı y eşittir 0 şeklindeki diferansiyel denklemde x0 noktası bu ifadelerin hiçbirini tanımsız yapmadığı zaman x0 adi bir noktaydı. Bu adi nokta komşuluğunda P ve Q'nun analitiklerinin bozulduğu noktaları işaretleyerek yakınsaklık aralığını bulduk. Ve dolayısıyla y eşittir toplam n eşittir 0'dan sonsuza kadar an çarpı x üzeri n şeklindeki bir seri çözüm arayarak işimizi tamamladık. Aykırı nokta komşuluğunda olursa, yani bu ifade şöyle olsun. Px çarpı y2 üssü artı qx çarpı y üssü artı rx çarpı y eşittir 0 şeklinde olduğunu varsayalım. Y2 üssünün katsayısı 1 olacak. Px'i bunun paydasına ve bunun paydasına attığımızı düşündüğümüz zaman Px ne olacak? Paydalarındaki eleman olacak. Dolayısıyla P, biz x0 noktası komşuluğunda arıyoruz. Eğer Px0 ifadesi 0 ise paydalarını 0 yapacak. Dolayısıyla x0 aykırı bir nokta, adi bir nokta değil, aykırı bir nokta olacak. O zaman x0 noktası civarında da bir çözüm arayabiliriz. Fakat bu aykırı nokta komşuluğundaki seri çözüme girer. P, Q ve R'den en az biri x0'da analitik değilse dolayısıyla x eşittir x0 noktası bir aykırı nokta olacaktır. Bu aykırı noktada bir düzgün aykırı nokta kelimesi tanımlayalım önce. Her aykırı nokta komşuluğunda çözüm bulamayız. Düzgün aykırı nokta. Eğer x eşittir x0 aykırı noktası için x eşittir x0 aykırı noktası olsun. Nokta olsun. Limit x x0'a giderken, limit x x0'a giderken x eksi x0 çarpı px ifadesi eşittir var ve limit x x x0'a giderken x eksi x0'ın karesi çarpı qx. Bu iki limit de mevcutsa, bu limitler varsa biz bu x eşittir x0 noktasına düzgün aykırı nokta diyoruz. Düzgün aykırı nokta komşuluğunda çözüm aranır. Fakat adi nokta komşuluğundaki çözüm gibi değil. Burada Frobenius serisi şeklinde bir seri çözümü arayacağız. Y eşittir toplam n eşittir sıfırdan sonsuza kadar an çarpı x üzeri n artı r şeklinde bir çözüm aranacaktır. Çözüm aranacaktır.
Burada neydi? Aykırı nokta, her aykırı nokta komşusunda çözüm olmaz. Düzgün aykırı nokta olması lazım. Düzgün aykırı nokta içinde x eksi x0 çarpı px ve x eksi x0'ın karesi çarpı qx limitleri mevcutsa bu nokta düzgün aykırı noktadır. Dolayısıyla burada n eşittir 0'dan sonsuza kadar an çarpı x üzeri n artı n şeklinde çözüm aranır. Buna da Frobenius serisi denir. Evet, örneğimiz bu şekilde 2x kare y2 üssü eksi x y üssü artı 1 eksi x çarpı y eşittir 0. X0 eşittir 0. Bu nokta aykırı noktadır çünkü 2x kareye böldüğümüz zaman y2 üssü eksi x bölü 2x kare y üssü artı 1 eksi x bölü 2x kare y eşittir 0 şeklinde olduğu için x0 noktası bunu tanımsız yapar. Dolayısıyla x0 noktası aykırı noktadır. Aykırıdır. Peki düzgün aykırı nokta mıdır? Limitlerine bakalım. Hangi limitlere bakalım? Limit x, x sıfıra giderken sıfıra giderken önce px'e bakıyorum. X kere px'e bakacağım. Yani x kere, affedersiniz, limit x sıfıra giderken x kere px ifadem x bölü eksi x bölü 2x kareydi. Bu limite bakarsak 1 bölü 2 eksi 1 bölü 2 olduğu gözükür. Limit x sıfıra giderken x kare kere qx'e bakalım. O da limit x sıfıra giderken x kare kere 1 eksi x bölü 2x kare oldu. Buradan da x kareler gitti. X yerine 0 yazdığımızda gene 1 bölü 2 oldu. Dolayısıyla limitler mevcut olduğu için x0 eşittir 0 noktası aykırı noktadır. Ancak düzgün aykırı noktadır. Düzgün aykırı nokta olması ne demekti? Düzgün aykırı nokta olması biz bir seri çözüm arayabileceğimiz anlamına geliyordu. Nasıl bir çözüm arıyoruz? Toplam y eşittir toplam n eşittir 0'dan sonsuza kadar an çarpı x üzeri n artı r şeklinde bir seri çözüm arıyoruz. Buna da biz ne diyoruz? Frobenius serisi diyoruz. Serisi diyoruz. Dolayısıyla bu ifadeyi yazalım. Y üssü ifadesi ne oldu? Bir türevini aldım. Toplam n eşittir 0'dan sonsuza kadar an çarpı n artı r çarpı x üzeri n artı r eksi 1. İkinci türevini alacak olsak o da toplam n eşittir 0'dan sonsuza kadar an çarpı n artı r çarpı n artı r eksi 1 çarpı x üzeri n artı r eksi 2 olacak. Bu ifadeleri bize verdiği diferansiyel denklemde ilk denklemde yerlerine yazacak olursak 2x kare çarpı y2 üssü var. Toplam n eşittir sıfırdan sonsuza kadar an çarpı x üzeri n artı r eksi 2 çarpı n artı r çarpı n artı r eksi 1 eksi x çarpı toplam n eşittir sıfırdan sonsuza kadar birinci türev var. An çarpı x üzeri n artı r eksi 1 çarpı n artı r sonra artı 1 eksi x artı 1 eksi x çarpı y dediğimiz toplam n eşittir sıfırdan sonsuza kadar an çarpı x üzeri n artı r denktir 0 homojen oldu. X kareyi dağıtalım içeride. Bakın burada x üzeri n artı r eksi 2 var. Dolayısıyla burası toplam n eşittir sıfırdan sonsuza kadar 2 tane an çarpı x üzeri n artı r çarpı n artı r çarpı n artı r eksi 1 eksi, bakın x ifadesi var. Bunu da içeriyle dağıtsak toplam n eşittir sıfırdan sonsuza kadar. Çünkü x n'den bağımsız. An çarpı x üzeri n artı r çarpı n artı r artı, bakın buradaki ifadeyi iki tane kısımda ayıralım. Bir 1 ile dağıtalım. Toplam n eşittir sıfırdan sonsuza kadar an çarpı x üzeri n artı r eksi toplam n eşittir sıfırdan sonsuza kadar an çarpı x üzeri n artı r artı 1 olacak şekilde yazmış olduk. Denktir sıfırdır. Ortak ifadelere bakalım. Ortak ifadelerde bakın burada an x üzeri n artı r, an x üzeri n artı r, an x üzeri n artı r var. N eşittir sıfırdan sonsuza kadar gidiyor. Bu ifadeler ortak. N eşittir sıfırdan sonsuza kadar an çarpı x üzeri n artı r parantezinde 2 tane burada ne var? 2 burada var. N artı r var. N artı r eksi 1 var. Burada ne var? Eksi n artı r var. Önündeki eksiyle beraber. Burada da artı 1 var. Yan taraftaki ifadede toplam n eşittir sıfırdan sonsuza kadar an çarpı x üzeri n artı r artı 1 denktir 0. Evet, Frobenius serisinde açarken bakın ne yaptı? X üzeri n artı 1 var. Burada x üzeri n artı r var. Bu tip bir durum denk gelecektir muhtemelen. Dolayısıyla burada aradaki fark kadar terim küçük olandan açılır. Yani buradaki kuvvete baktık. Buradaki kuvvet n artı r artı 1. Buradaki kuvvet x üzeri n artı r. İkisinin arasındaki fark 1. Bir terim küçük olandan açılır. Yani buradan bir terimi açıyorum. Yani bir terimi çıkardım. Çıkardığım zaman bir birinci terim çıkmış olacak. Yani n eşittir 1 için yazmış olsak 2 tane 0 yazdım. Bir terim çıkartıyorum. N eşittir 0 yazdım. 2 tane r tane r eksi 1 2 tane r tane r eksi 1 eksi r artı 1 çarpı buradan 0 yazdım. A 0 buradan 0 yazdım. X üzeri r artı geriye kalan ifadeyi tekrar yazıyorum. Burada n eşittir 1'den bir tane terim çıkardım. N eşittir 1'den başlattım. A n çarpı x üzeri n artı r çarpı parantez içinde 2 kere n artı r çarpı n artı r eksi 1 eksi n artı r artı 1 eksi toplam n eşittir 0'dan sonsuza kadar a n çarpı x üzeri n artı r artı 1 denktir 0. Bir tane terim, bakın ikisinin x'in kuvvetlerine baktığımız zaman bir fark olduğu için bir terim çıkardım. Bir terim çıkardığım için denkleştirmeye çalıştım. İki denklem çıkacak. Denklemin bir tanesinden r'yi bulacağım. Diğer denklemden ise genel indirgeme bağıntısını elde edeceğim. İlk denkleme baktığımız zaman burası 0 çıkması lazım. A0 çarpı x üzeri r 0 çıkmayacağı için ilk ifadenin 0 olması lazım. Buradan 2r kare eksi 2r eksi r eksi 3r artı 1 çarpı a0 çarpı x üzeri r. Buradan n eşittir r'yi 0 olarak elde edecek olursak 2r eksi 1 çarpı r eksi 1 eşittir 0'dan r eşittir 1 bölü 2, r eşittir 1 şeklinde iki tane r değeri bulmuş oluruz. Her iki r için de çözüm arayacağız. Biz bu ilk denklemden r'yi elde ettiğimiz denklemdeki ifadeyi indisel denklem diyoruz. İndisel denklem diyoruz. Gelelim ikinci ifade, ikinci kısmımıza, genel indirgeme bağıntısını bulacağımız kısma gelelim. Bakın burada n eşittir nereden başlamış? 1'den başlamış. Burada n eşittir 0'dan başlamış. Bunu ne yapalım? Bunu 1'den başlatmak, 0'dan başlatmak için, bu ifadeyi 0'dan başlatmak için 1 çıkartalım. 1 çıkardığımda aralıklardan içerideki ifadeyi 1 toplamam lazım. Bakın 1 çıkardım. N eşittir 0'dan 1 çıkardım. Gene sonsuz. Buraya 1 topladım. A n artı 1. Buraya 1 topladım. X üzeri n artı r artı 1. İçerideki ifadelere 1 topladım. 2 çarpı n yerine n artı 1 yazdım. N artı r artı 1. 1 topladım. Burası n artı r. 1 topladım. N artı r artı 1 artı 1 kapattık. Eksi toplam n eşittir 0'dan sonsuza kadar a n çarpı x üzeri n artı r artı 1 denktir 0 oldu. Dikkat edilirse n eşittir 0 yazınca şu içerideki ifadeyi bir toparlayayım önce.
Buradan sadece birler yok oluyor. Bakın sadece şuradaki artı 1 ile eksi 1 gitti. İkisini birleştirebilirim indirgeme bağıntısı için. N eşittir 0'dan sonsuza kadar. İkisinde de ortak olan ifadeye baktığımızda ne çıkacak? Bakın n eşittir 0 yazdığımızda x üzeri n artı r artı 1'ler ortak. X üzeri n artı r artı 1 parantezinde. Burada an artı 1 kere şu içerideki ifade 2 tane n artı r artı 1 n artı r eksi n artı r. Diğer tarafta eksi an geldi. Sadece an geldi. Eşittir 0. İkinci taraf şurayı 0 yapan çözüm neydi? Genel indirgeme bağıntısıydı. Dolayısıyla burayı 0'a eşitlediğimizde an artı 1 eşittir. An artı 1 eşittir. Eksi an diğer tarafa attım. Artı an bölü n artı r. Şu 2'yi dağıta dağıta gidelim. İkisinde de n artı 1 var. Dolayısıyla n artı r çarpı 2n artı 2r artı 1 olarak elde ederiz. Şu parantezde elde ederiz. Buradan genel indirgeme bağıntısından terimleri açarak an artı 1'i an yerine değil a0 yerine bir terim olarak karşımıza çıkacak. Dolayısıyla an artı 1 dediğimiz terim, an artı 1 dediğimiz terim an bölü n artı 1 çarpı 2n artı 3. N artı 1 çarpı 2n artı 3 olarak elde edilir. İndisel denklemin kökleri olan r eşittir 1 ve r eşittir 1 bölü 2 farkı bir tam sayı olmadığı için birinci durum, yani r1 eşittir 1 için bir genel indirgeme bağıntısında r yerine 1 yazıldı. Burada r yerine 1 yazdığımızı varsayarak r eşittir 1 için çözüm arıyoruz. Terimleri tek tek açalım. N yerine 0 verdiğimizde A1 eşittir A0 bölü 1 kere 3. N yerine 1 verdiğimizde A2 eşittir A1 bölü 2 kere 5. N yerine 2 verdiğimizde A3 eşittir A2 bölü 3 çarpı 7. Bu şekilde devam edelim. N yerine n-1 verelim. AN eşittir 1 bölü n çarpı 2n artı 1 çarpı an eksi 1 oldu. Taraf tarafa çarpsak şu ifadeleri. AN eşittir A0 bölü n faktöriyel çarpı 1 kere 3 kere nokta nokta 2n artı 1 elde edilecektir.
Buradan da A0 çarpı 2 kere 4 kere nokta nokta 2n bölü n faktöriyel çarpı 1 kere 2 kere nokta nokta. Yani 2, 4, 6, 8 de çarpıp 2, 4, 6, 8 de böldüğümü varsaydım. Burası 2n artı 1 edecek. Dolayısıyla an eşittir A0 çarpı 2 üzeri n çarpı n faktöriyel bölü n faktöriyel çarpı 2n artı 1 faktöriyel. Buradan da an eşittir A0 çarpı 2 üzeri n bölü 2n artı 1 faktöriyel. N tabii ki burada büyük eşittir 1 olacak. Bakın taraf tarafa çarptığımda 1, 3, 1, 2, 3, 1, 3, 5, 7, 9 diye gidecek buradaki sayılar dikkat ederseniz. Ve 2n artı 1'e kadar gidecek. A4'ü de yazmış olsaydık 4 kere 9 yapacaktı. Mesela burada n eşittir 3 için yazmış olsaydık A4 eşittir 1 bölü 4 kere 9 A3. Yani buradan 1, 2, 3, 4 diye n faktöriyel gelecek. Bir de tek sayılar gelecek burada. Ben bu ifadeyi kurtarmak için öncelikle yaptığım şey n faktöriyele dokunmadım. 1, 3, 2 n artı 1'in yanına 2, 4, 6, 8 diye çift sayıları serpiştirip çarptım ve böldüm. Dolayısıyla paydası bir faktöriyel oldu. Pay kısmı da 2 kere 4 kere 6 kere 8 kere 2n yani 2 n faktöriyel çarpı 2 üzeri n geldi. N faktöriyelle sadeleşince de genel indirgeme bağıntısını bu şekilde elde etmiş olduk. Bizim aradığımız çözüm y eşittir toplam n eşittir 0'dan sonsuza kadar an çarpı x üzeri n artı r şeklinde bir çözüm arıyordum. Biz burada r'yi 1 olarak kabul etmiştik. Dolayısıyla bizim çözümümüz toplam n eşittir 0'dan sonsuza kadar, çünkü bu düzgün aykırı noktaydı. An çarpı x üzeri n artı 1 şeklinde bir çözüm arayacağız. R eşittir 1 olduğu için benim o zaman a'nın yerine bulduğum değeri yazmam lazım. Y eşittir a0x kere toplam n eşittir 0'dan sonsuza kadar n eşittir 0'dan sonsuza kadar 2 üzeri n 2 üzeri n çarpı x üzeri n bölü 2n artı 1 faktöriyel olarak buluruz. Yaptığımız tek şey şu a'nın yerine genel indirgeme bağıntısından elde ettiğimiz ifadeyi yazıp düzenlemek oldu şeklinde çözüm bulunur. Çözüm bulunur.